Selam arkadaşlar. Bugün soğuk renklerden ışıltılı bir yaz makyajı yapıyoruz. Hadi başlayalım. Önce cildimizi temizliyoruz. Daha sonra nemlendirici uyguluyoruz. Daha sonra kaş boşluklarımızı dolduruyoruz. Daha sonra kaş sabitleyici uyguluyoruz. Kaşlarımızı yukarı doğru taradık, uyguladık. Şimdi kapatıcı göz kapaklarına, daha sonra fara geçtik. Soğuk kahverengi tonlarda bir far uyguladım. Daha sonra gri ve mavi tonlarında far uyguluyorum göz kapağına. İyice yedirdikten sonra yüze geçiyoruz. Yüze açık tonlarda bir fondöten uyguluyorum. Göz altlarına kapatıcı, pembe tonlu bir allık. Daha sonra dudaklara geçiyorum. Kahverengi tonunda dudak kalemiyle dudakları çerçeveliyorum. Çok açık tonlarda bir ruj kullanıyorum. Daha parlak, daha ışıltılı tutsun diye. Evet, bol bol tenime highlighter uyguladım. Parlak ve ıslak bir görünüm sağlasın diye. Evet, makyajım bitti. Işıltılı yaz makyajım bitti. Sizce nasıl olmuş?